Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler ile birlikte Gold Pre ile Maradon Farm serimizin sekizinci videosu bin x Sabertooth Farm yapacağız. Şu ana kadar iki yüz altmış dört bin dört yüz seksen beş adet mob kesmişiz. iki yüz altmış beş bin dört yüz seksen beş olduğunda farmımızı bitireceğiz. Şuradaki boss'u da seçelim. Belki oradan da unique stuff alabiliriz. Farmımıza başlayalım. İnvertörümüz de boş. Üstümüzde para da yok. Üstümüzde olduğunda tekrar kayda gireceğim arkadaşlar. İyi seyirler. Arkadaşlar şu şekilde bir adet buz aldık. Buranın buz drop'u da varmış. Tekrar kayda gireceğim. Evet arkadaşlar, şu anda iki yüz altmış beş bin dört yüz seksen adet oldu. Son beş adet mopumuz kaldı. Onu da sizlerle birlikte şöyle son slotumuzu keselim. İki bow'umuzun da R P R'si geldi. Ufak tefek gelen çöpleri yaktım. Gidip gelmeyeyim diye. Şu şekilde sizle birlikte üstümüzü boşaltalım. Evet arkadaşlar, bin x Sabertooth'tan üç yüz elli dokuz adet Silver Feather, yüz seksen bir adet elma, altı adet Stone of Life, bir adet buz, iki adet de Old Mithril Staff, sekiz K'da coins'imiz var. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Beğenip ve yorum atarsanız sevinirim.